Değerli Toto severler, Spor Toto ellinci hafta karşılaşmalarının tahminleri için karşınızdayız. Yine zorlu bir hafta bizi bekliyor. Bir önceki haftayı geride bırakırken tahminlerimiz hiç de kötü değildi. Bir bakın, e, izlemeyenler için tekrardan bakmalarını rica ediyorum. O kadar güzel tahminlerde bulunmuşuz ki on ya da on bir tahminde kaldık. E, çok büyük bir sürpriz geldi zaten bildiğiniz üzere. E, yani Kopenhag maçı dışında e, diğer maçlar bizim için E, istediğimiz sonuçları verdi. Nihayetinde on bir ya da onda kaldık. Ama e, çok güzel e, tespitlerde bulunmuştuk. Lütfen izlemeyenler bir daha izlesinler. Ne kadar nokta atışlı tahminlerde bulunduğumuzu e, görmeniz adına sizlerden rica ediyoruz. Şimdi bu hafta da zorlu bir mücadele var. Tabii geçen hafta ikramiyeyi üç kişi paylaştı. on beşi üç kişi bildi. E, yani ya, Danimarka Ligi'ndeki o büyük sürprize rağmen üç kişinin bilmesi gerçekten ne diyelim sevindirici. Yani Toto severlerinin, Toto severlerin ikramiyeyi kazanmaları bizim için mutluluk verici. Bu hafta size yine yardımcı olmak adına çabalayacağız. İstatistiklerden hareketle gideceğiz. E, bültendeki ilk maçımız e, Kupoyon kendi evinde H I F K'i ağırlayacak. E, tabii zorlu bir müsabaka olacak ama ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda maçlar genelde sıfır bitiyor. Galip gelecek bir taraf da varsa ev sahibi genelde oluyor. Form durumuna baktığımızda ev sahibi şu anda otuz üç puanla lider durumda. E, deplasman takımı da şu anda yedi puanla ligin son sırasında. Ama bu maç e, programın ilk maçı değil, yalnız listede ilk sırada yer alıyor. Pazar günü on altıda oynanacak bu maç. Şimdi bu maç için size tavsiyemiz bir olacaktı. Liderliği de puan kaybı yaşamak istemeyen ev sahibi Kupoyon'un maçı kazanacağı görüşünde. Çok iki e, başka bir e, sonuç olursa sıfırlı olur. Yani dediğimiz gibi ikili arasındaki istatistiklere baktığımızda genelde e, sıfırın da e, bolca geldiği müsabakalar oluyor. İkinci maçımız Oulu ile Mariehamn arasında oynanacak maçta. Değerli izleyicilerimiz, telaffuzumuzu mazur görün. E, yani maçların, e, takımların ismini telaffuz etmekte problem yaşayabiliriz. Lütfen bundan dolayı kusurumuzu hoş görün değerli izleyicilerimiz. İkinci maça baktığımızda değerli izleyiciler, yani e, ev sahibi takımının e, form grafiği açısından çok dalgalı bir seyir izlediğini görmekteyiz. Mariheim'in ise deplasman takımının ise yani e, ya berabere kalıyor ya maçları kazanıyor. Mağlup olduğu e, maç sayısı azdır. İkili arasındaki son on müsabakaya baktığımızda da genelde deplasman takımının üstünlüğü var. Ya bu maçta da biz deplasman takımının kazanacağını düşünüyoruz. E, ikinci maç için size tavsiyemiz iki olacaktır. Çok büyük bir e, başka ihtimal olursa bir ile olur. İkili arasında sıfır beklemiyoruz. Zaten ikili arasındaki son on müsabakaya baktığımızda aralarında hiç sıfır yok. Yine sıfır beklemediğimiz bir maç. Dediğimiz gibi deplasman takımının maçı kazanacağını düşünüyoruz ama çok da ikinci bir ihtimal olursa iki ile şey bir ile olur, e, ev sahibinin galibiyeti olur ama ben e, deplasman takımının e, kadrosu bu oynadığı futbol itibariyle maçı kazanacağı görüşündeyim.
Bir diğer maçımız, üçüncü maçımız Malmö kendi evinde Sirius'u ağırlayacak. Ee, tabii Malmö daha önce de söylemiştik. Bizim takımımız gördüğümüz gibi bir veriyoruz yalnız. Şimdi ev sahibi takımının zaten Malmö, şey, Malmö'nün e, deplasman takımına karşı bir mağlubiyeti yok. Yani deplasmanın henüz Malmö'den son on maç için konuşuyoruz. İsveç Ligi'nde şu anda Malmö'ye karşı bir galibiyeti yok. Bir beraberliği var. O da uzun yıllar önce. Haricinde Malmö maçları kazanmış. Biz Malmö'nün burada yine kazanacağı görüşündeyiz. Çok bir ihtimal olursa sıfırlı olur. Genelde ikili arasında sıfır da gelmiyor. Malmö maçları kazanıp götürüyor. Dediğimiz gibi bir beraberlik var. O da üç üç gibi e, gollü bir maçta. Şimdi bu sezonki performanslarına baktığımızda birbirlerine yakın bir performans gösteriyorlar. Yani bunca yıldan sonra bir beraberlik olma ihtimali de var diye düşünüyoruz. Ama biz Malmö'nün kazanacağını düşünüyoruz. Üçüncü maç için bir. E, bu maç için çift taneyi kullanmanızı tavsiye edeceğiz. Yanına bir de sıfır bırakmakta fayda var değerli Toto severler. Dördüncü maçımız Mijibali kendi evinde Degerfors'u ağırlayacak. Yani Mijibali'nin kendi evinde maç kaybetmesini beklemiyoruz. Yani performans açısından kötü iki takımın mücadelesi olacak ama zaten deplasman takımının feci bir e, formsuzluğu var ki deplasman müsabakalarına da iyi hazırlanamıyor. Onu da söylemekte fayda var. Mijibali'nin bir beraberlik bir mağlubiyetten sonra artık galip gelme gününün zamanının geldiğini düşünüyoruz. Dördüncü maç için size tavsiyemiz ev sahibinin galibiyeti direkt bir olacaktır. Beşinci maçımız Helsingborg kendi evinde Sundsvall'ı ağırlayacak. Ya bu müsabakada da yine e, formsuz olan iki takımın müsabakası olacak. Bu müsabakada ben taraflardan birinin galip geleceği görüşündeyim. E, beraberlik beklemiyorum. E, bu maç için ama kimin galip geleceği noktasında size tercih vermekte problem yaşayacağını düşünerekten çift tane kullanmanızı tavsiye edeceğiz. Helsingborg maçı için bir ya da iki diyeceğiz. Bir takım bir gol atacak ve skora yatacak diye düşünüyoruz. Zaten ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda bir iki beraberliğin haricinde genelde taraflardan biri galip geliyor. Ee, böyle açık ara üstünlük sağlanmış değil. Beşinci maç için size tavsiyemiz bir ya da iki olacak değerli Toto severler. Altıncı maçımız Varnamo kendi evinde A K Solna'yı ağırlayacak. İşte zorlu bir müsabaka daha. Şimdi performans açısından baktığımızda A K Solna'nın e, kadro kalitesi ve oynadığı futbol itibariyle ev sahibinden daha iyi olduğunu görmekteyiz. Ki ev sahibinin feci bir formsuzluğu var. Onu da söylemekte fayda var. E, yalnız deplasman takımının son haftalarda bir dalgalı performansı var. Onu da söylemekte fayda var. Yalnız şu anda üçüncü sırada ve e, Varnamo e, ligden düşmesine bir nokta kala, yani bir sıra kala, yani on üçten bir tık üstte. E, Yani bu kadar formsuz bir Varnamo'nun bu maçta kazanması enteresan olur. Biz A E K Solna'nın maçı kazanmasını bekliyoruz. Ee, ama bütçesi olanlara sürpriz aramaları noktasında. Şimdi bunca mağlubiyetten sonra bir takımın ligden e, kalmak için mücadele eden bir takımın e, kendi evindeyken bir e, ne diyelim bir e, refleks verebilir, bir e, e, yeniden ben buradayım, ayaktayım mesajı vermek adına bir sürpriz gelebilir. Yani bu maçta bir sürpriz aramakta fayda var diye düşünüyorum. E, bu maçın bir ya da iki almanızı tavsiye ederim. Çünkü Varnamo bunca mağlubiyetten sonra bence e, hani e, galip gelme noktasında da fazladan bir efor sarf edecek bir takım. E, tabii beklenen A E K Solna'nın maçı kazanması bizim ilk tercihimiz, ilk tavsiyemiz ise budur altıncı maç için. Ama sürpriz adam aramak adına biz biri de alalım. Yani çift haneli tercihlerimizi fazladan vermeyeceğiz ama verebildiğimiz kadar az vermeye çalışacağız. Bir tanesi de bundan olsun. Beraberlik beklemiyoruz. bir ya da sıfır, şey bir ya da iki diyoruz altıncı maç için. yedinci maçımız Hakan Djurgårdens'ı alacak. İnanın belki de listenin en zor maçlarından bir tanesi Hakan ile Djurgårdens arasındaki müsabaka. Şimdi ikili arasında baktığımızda genelde sıfır gelmiyor. Galip gelen bir taraf oluyorsa o da deplasman takımı Djurgårdens var. Ee, Djurgårdens'tan daha önce de e, bahsetmiştim. Yani Malmö ile beraber e, beğendiğim bir başka takım İsveç Ligi'nden. Ya ben burada Djurgårdens'ı yine bu galibiyet serisine devam edeceğini, yedinci maç için size tavsiyem direkt iki olacaktır. üç ihtimalin olduğu bir maç. İkinci, yani üç ihtimalden sıfırın az olduğu bir ihtimal. Ama Haken'de maçı alırsa şu anda ikinci sıra, e, birinci sırada, yani maçı alırsa e, şaşırmayacağımız bir durum olur. Ama ben e, direkt iki diyeceğim. Djurgårdens diyeceğim. Genelde sıfır oynanmış bu maç için. Ama ben Djurgårdens'a e, direkt iki diyeceğim bu maç için. sekizinci maçımız Kalmar ve baş belası Elfsborg e, oynayacak. Yani Elfsborg'un maçlarını inanın e, bize zaman zaman çok büyük sürprizler e, yaratıyor. Sürprizler gösterebiliyor. Onun için Elfsborg'un daha fazla listede yer almasını istemiyoruz. Son bir haftamız kaldı. Ondan sonra kendi ligimize döneceğiz zaten. Bu arada bir hatırlatma değerli izleyiciler. Lütfen ama lütfen videomuzu izlerken like yapmak size hiçbir şey kaybettirmiyor değerli izleyiciler. Beğendiniz ya da dislike beğenmediniz. Şimdi yaptığınız bu beğeni ya da beğenmeme durumu bizim daha fazla izleyiciye ulaşmamızı e, sebebiyet veriyor. Daha fazla izleyiciye ulaşmamızda yardımcı oluyor bize. E bu da bize lazım yani, bir emek sarf ediyoruz. Şu anda bunun için çalışıyoruz. Sizler için çalışıyoruz. İkramiye kazanmanız için. Dediğimiz gibi yani bir beğeni için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bir beğeni yapmaktan geri durmayın. İzliyorsunuz. Yani bin kişi izliyor, üç yüz dört yüz kişi izliyor. Beğeni sayısına bakıyorsunuz. elliyi zar zor buluyor. Değerli izleyiciler, lütfen ama lütfen. Yani sizler için sarf edilen bu emekten e, biraz olsun e, kıymet gösterip bir beğeni atmaktan geri durmayın. Lütfen bu ricamızı kırmayın değerli izleyiciler. Evet, maçımıza dönecek olursak, olursak Kalmar kendi evinde seyircisinin önünde Elfsborg'u ağırlayacak. Ya şimdi bu maçta ben direkt size tavsiyem sıfırı almanız olacaktır. Şimdi ikili arasında müsabakalara baktığımızda sıfır da geliyor. Galip gelen taraflar da oluyor. Yalnız iki takım son haftada ikisi de mağlup oldu. Şimdi bu haftada mağlup olmamak adına oynayacaklar. Yani form olarak, grafik olarak, ee, kadro kalitesi olarak birbirine çok denk iki takımın müsabakasında ben puanların paylaşılacağı görüşündeyim değerli Toto severler. sekizinci maç için ise tavsiyem direkt sıfır olacaktır. Tabi ille de benim bütçem var, ikinci bir ihtimal istiyorum, ikinci bir tercih istiyorum sizden derseniz de galip gelecek taraf ikisi de olabilir. üç ihtimalli bir maç. Ee, ikinci bir tercih hakkını hangisinden yana kullanma e, tavrını, tercihini ben sizlere bırakıyorum. Diğer maçımız bebeğimiz, gözümüz, gözümüzün nuru Bodo Glimt kendi evinde Jervi ağırlayacak. Bodo Glimt kendi evinde oynarken deplasman takımına hiç bakmadan e, direkt alacak diyoruz. Bu maçta da ben Bodo Glimt'in maçı kazanacağı görüşündeyim. Kendi evinde ayrı futbol oynayan bir takım. Yani deplasmanı hiç değerlendirmiyorum. Benim için galip gelecekse deplasman takımı ya da beraberlik olursa büyük bir sürpriz olur benim için. Onun için fazla değerlendirmeden, kafanızı fazla şişirmeden Bodo Glimt'in galibiyetini almanızı tavsiye edebilirim. Diğer maçımız Rosenborg Tromsø'yü ağırlayacak. Ee, tabii Rosenborg'un ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda genelde Rosenborg'un galibi geldiğini görüyoruz. Ağır basan taraf Rosenborg oluyor. Bu maçta da ben Rosenborg'a güveniyorum ki form grafiği açısından baktığımızda da Rosenborg'un daha iyi olduğunu görüyoruz. Özellikle kendi evindeki performansı bizim için iyi bir performans değerlendirmek adına. Bu maç için, onuncu maç için Rosenborg'un Tromsø'yü yeneceğini düşünüyoruz. onuncu maç için size tavsiyemiz bir olacaktır. Şimdi bu maç için baktığımızda formsuz iki takımın müsabakası olacak. Yalnız Sarpsborg'un deplasman karnesi çok zayıf. Ee, tabi bu Haugesund'un de toparlanmak adına bu maçı baz alacağını ve en azından mağlup olmayacağı görüşündeyiz. on birinci maç için Toto severlere tavsiyemiz bir ya da sıfır. sıfır gelme olasılığı yüksek bir müsabaka. Çünkü ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda sıfırın bol geldiği müsabakalar oynanıyor. Onun için değerli izleyicilerimiz, e, sizlere bir ya da sıfır tavsiyesinde bulunuyoruz. Ev sahibi en azından kaybetmez diyoruz.
on ikinci maçımız Kristiansund Odense'yi ağırlayacak. Tabii Odense başımızın belası bir başka takım. Güncel performans açısından baktığımızda Odense'nin müsabakayı kazanmasını bekliyoruz. Kristiansund'un şu anda ligin dibine havlu attığını, e, demir attığını görüyoruz. Performans açısından feci bir durumda. Çok çok e, berbat bir durumda. Kendi evindeki oynadığı müsabakaları da kaybeden bir takım. Odense'nin de deplasman karnesi gayet iyi. Biz bu istatistiklere bakarak deplasmanın kazanacağı görüşündeyiz. İkinci bir ihtimal de Billo olur. Çünkü ikili arasındaki müsabakalar çetin geçiyor ve Kristiansund Odense ile kendi evinde oynadığı müsabakaları kazanmak adına e, yani istatistik bırakmış bize oraya. Kazandığı maçlar da var. Demir atmışken ligin dibine burada bir sürpriz yapar mı bilemem. Bütçesi olanlar biri değerlendirsin. Ama biz güncel performans açısından baktığımızda Toto severler deplasman takımının kazanacağını biliyoruz, düşünüyoruz daha doğrusu. O yönde size iki oynamanızı tavsiyede bulunacağız. İkinci bir ihtimali de bir olarak almanızı yine tavsiye edebiliriz değerli Toto severler. Hatırlatmamızı bir daha yapıp öyle devam edelim. Lütfen ama lütfen Toto severler. Bir beğeni yapmak size zaman kaybettirmez. Herhangi bir ücret kesmez sizden. Herhangi bir ücret talep edilmez. Bir emek sarf ediyoruz. Sizler için bu emeği sarf ediyoruz. Bu emeğin karşılığı olarak sizden bir beğeni istiyoruz. Abone sayımız da bizim için yeterli şu an. Ama lütfen ama lütfen bakın diğer kanalları da takip ediyorsunuz. Görüyoruz. Burada istatistiklerimiz var. Kanalımızın istatistikleri var. Yani önceki videolarımıza, tahminlerimize bakın. Çoğu kanaldan da daha başarılıyız. Biraz daha fazla para harcadığımızda emin olun on beşi bulmamak işten bile değil. Bakalım inşallah bu defa ricamızı kırmaz. En azından bir beğeni atmaktan geri durmayız değerli Toto severler. Evet, maçımıza dönüyoruz. Bir diğer maçımız Sandefjord. Sandefjord kendi evinde Molde'yi, bir başka favori takımımız Molde'yi ağırlayacak. Şimdi ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda genelde Molde galip geliyor. Molde şu anda avarajla lider otuz üç puanla. Ardından gelen takımlarla aynı puanı paylaşıyor. Şimdi liderliği bırakmamak adına e, maçı kazanacak diye düşünüyoruz. Sandefjord'un e, performansı da e, pek de iyi değil. Kendi evinde olsun, deplasmanda olsun. E, problem yaşayan bir takım şu anda. E, güncel e, performansından bahsediyoruz. on üçüncü maç için ise tavsiyemiz iki. Molde'nin galibiyeti olacaktır. Çok büyük bir sürpriz beklemiyoruz.
on dördüncü maçımız Valerenga kendi evinde Viking'i ağırlayacak. İşte üç ihtimalin olduğu bir başka maç. Kesinlikle iki ihtimalin olduğu bir maç. Üçüncü ihtimal yok. Hangi ihtimal o? Sıfır ihtimali yok. En azından öyle düşünüyoruz. İstatistikler bize bunu düşündürüyor. İkili arasındaki müsabakalarda genelde taraflardan taraflardan genelde biri galip geliyor. Burada da bizi taraflardan biri galip gelecek diye düşünüyoruz. on dördüncü maç için değerli izleyicilerimize tavsiyemiz bir ya da iki olacaktır. on beşinci ve son maçımız Stromgest kendi evinde e, Kamaretana'yı ağırlayacak. Tabii Stromgest'te Kamaretana'da performans açısından baktığımızda, şimdi ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda son iki maçı Kamaretana kazanmış. İkili arasında sıfır çok az geliyor. Genelde taraflardan biri kazanıyor. Güncel performans açısından baktığımızda birbirine yakın performanslar sergileniyor. Şu anda aralarında bir ya da iki puan fark olması lazım. Ama Stromgest'in bu iki mağlubiyetten sonra evinde bir galip geleceği görüşündeyiz. on beşinci ve son maçımız size tavsiyemiz bir olacaktır. En azından mağlup olmayacaktır. Onu da söyleyelim. Bütçem var. Zaten fazla da zorlamadığımızı düşünmüyorum bütçeyi. bir ya da sıfırı almanızı tavsiyede bulunabilirim. Sıfırın gelme ihtimali de yüksek bir maç, onu da söyleyelim. Her ne kadar aralarında sıfır gelmezse de bu maçta sıfır gelme olasılığı yüksek. Onu söyleyelim değerli izleyiciler. on beşinci ve son maçımız size tavsiyemiz bir, yani ev sahibi kaybetmez. bir ya da sıfır. Sevgili Toto severler, inşallah ama inşallah sizler için faydalı görüşler, tavsiyelerde bulunmuşuzdur. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.